Arkadaşlar merhaba, ben Metin Gültekin. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyiyizdir. Ee, bu aralar e, stres ayı bu ay. Herkes stresli, nedendir bilmiyorum ama herhalde yağmurlar çok yağıyor. Bazen yağmıyor yağmurlar, gökyüzü bulutlarla dolu. İnsanlar böyle. Ee, bu stresler tabii doğal olarak bize de yansıyor. Şöyle yansıyor arkadaşlar. Arkadaşlar arıyorlar. Diyorlar ki biz bir yerden bir çubuk aldık. Tabii ki alabilirsiniz. İstediğiniz yerden tercih edebilirsiniz. Efendim bize dediler ki efendim e, altını sakla e, bulursun. Veyahut da kendileri de öyle video çekiyorlar. Yani altını koyuyorlar. Şöyle çubuklarla tutuyorlar. Böyle böyle geliyorlar böyle çubuklar yön veriyor böyle böyle. Bakın ben yapıyorum bunu. Hop o kapandı. Evet burada altın diyorlar. Bak çubuklar altına gidiyor diyorlar. Hatta daha da işi abartıyorlar bazen, ben görüyorum. Buraya işte kaya koyuyorlar. Bir tane mineralli kayaymış. Buraya bilmem su koyuyorlar. Buraya bilmem ne koyuyorlar. Efendim altını da altını da şöyle bir yere koyuyorlar. Bakın diyorlar minerale kapandı mı? Kapanmadı. Ona kapandı mı? Kapanmadı. Buna kapandı mı? Bak altına geldi mi nasıl kapanıyor diyorlar. Ve bu şekilde ürün satıyorlar. Arkadaşlar da tabii Müslüman arkadaşlarım da bunu inanıyorlar. Tabii hepimiz birbirimize inanmak zorundayız. Bir fert olarak, bir Müslüman olarak inanmak zorundayız. Ne yapıyor? Bunu alıyor. Efendim altını eve götürüyor, saklıyor bir yere. Çocuğuna diyor ki al şu çeyrek altını sakla diyor. Buluyor. Çünkü sakladığı yeri kendisi görüyor. Değil mi? Diyor ki çocuk bunu çekyetin altına sakladı, ben de gördüm diyor. Gördüm diyor. Çubuklar oraya gitti, kapandı. Bir iki gün böyle kendini avutuyor, idare ediyor. Fakat iş araziye gelince öyle olmuyor arkadaşlar. Bakın, altın saklayarak altın bulamazsınız. Biz defineciyiz. Biz define arıyoruz. Yani yıllarca toprak altında kalmış olan değerli madde arıyoruz biz. Tamam. Bu altın da olur, gümüş de olur, bronz da olur, mezar da olur, tünel de olur, lahit de olur. Fakat en az otuz kırk yıl toprak altında ee, nötr frekansını alması lazım arayacağın maddenin. Yani bu altın da gümüş de olsa hani dün gömülerek bugün amcayı bulamayız. O amca en az kırk yıl elli yıl kapalı ortamda, bakın eski tarihlerde biliyorsunuz Roma'da, Bizans'ta genelde yüzde doksanda işte küp mezarlarda olsun, okuduysanız e, televizyonlardan olsun kapalıdır üstleri değil mi? Kapalıdır, cenaze içeridedir. İçeridedir. Biz böyle kapalı ortam, yani içine girdiğinde zehirlenebileceğin bir ortam arıyoruz biz. Yani bu e, Allah nasip etti bir küp bulduk değil mi? Küp altın bulduk. Allah nasip etti. Bunu kırdık, hemen buna sarılırsak biz zehirleniriz arkadaşlar.
Ellerimizi yakar o paralar. Ellerimizi yakar. Onu vermiş olduğu, ilk etapta vermiş olduğu oksidan bizi zehirler. Ve bu şekilde ben e, biliyorum ki adam buluyor, arabasına koyuyor. Tabii kış günlerden camlarını kapatıyor. Giderken yarı yolda bayılıyor. Yani arabanın içinde o, o onu zehirliyor arkadaşlar. Heh, sözün özüne gelirsek sakın böyle sağa sola altın koyarak, güncel olarak altın koyarak, altın atarak, efendim bak atıyorum bahçeye, gördünüz değil mi altını? Bak alıyorum çubukları, aldım. Bak üzerine gittim, bak nasıl kapandı çubuklar. Gördünüz mü? Diyerek size ürün satan kişilere itibar etmeyiniz. Bu videom gene yankı getirecek çubuk satan, yani bu şekilde satanlardan. Fakat e, benim e, bu konuştuklarıma, bu konuştuklarıma yani itiraz olan var ise telefonum biliniyor şu anda. Girin şeyime, telefonum bana telefon etsin, desin ki kardeşim sakla altını ben bulacağım desin. Saklayacağım altını, o bulacak bir, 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 bir dönüm arazide bulacak ve alsın gitsin. Ama bulamazsa o kadar altınını alırım onun. Ne kadar sakladım ben? on tane Cumhuriyet, on tane Gramse. Tamam mı? Saklarım, bulsun, yarım metreden bulsun. on beş santimden, bak iki metre, üç metre, beş metre demiyorum. on beş, şöyle toprağa eşeleyeceğim, gömeceğim. En kral çubuklarını getirsin. Böyle metal çubuklarını getirsin. Dedektör hariç tabii, böyle dıt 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 edenler hariç. Getirsin, bulsun, alsın gitsin. Bu kadar basit değil arkadaşlar. İnsanlar kandırılıyor. Arkadaşlarımız kandırılıyor. Müslümanlar kandırılıyor. Bu şekilde yaparak sakın sakın bu şekilde böyle inanmayın. Biz oksidan arıyoruz. Tekrar ediyorum. Nem arıyoruz? Vermiş olduğu enerjiyi arıyoruz. Bu da enerji e, ışın duyu sanatıdır biliyorsunuz. Radyastezi. Ekşiyecek, kokacak. Tamam. Bu şekilde. Hepinize teşekkür ediyoruz. Dinlediğiniz için ayrı ayrı saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.